İlk koordinat düzleminde -2 8 aralığında tanımlı bir f fonksiyonu verilmiştir. F bileşke f'in -1, f bileşke f'in 15 bölü 2 ve f bileşke f'in -3 eşitliklerinden hangilerinin en çok iki kökü vardır? Şimdi bu tarz sorularda hatırlıyorsanız size geçen derste bunlardan birkaç yapmıştım. Tekrar bir bakalım. Bir kere fx'in cevabı yani eşitliğin sağı bana kimi veriyordu? Y'yi veriyordu. Yani y ekseninde -1 cevabını veren hangi x değerleri var bunu arıyorum. Önce bir şöyle yapalım mı? F'in içinde bir fx var ve bunun cevabı -1 olacak. -1 nerede arkadaşlar? Y ekseninden -1'i buluyorsun. Çünkü bu senin görüntün. Görüntüler y'de aranır. Burası. -1'den bir çizik çekiyorsun. Kaç noktada kestim fonksiyonu? 2. Kestiğim noktalardan birinin x değeri 0'dır arkadaşlar. Diğer kestiğim yerde yani burada içerisi bir 0 olmalıdır. Fx bir 0 olmalıdır. Şöyle yazayım fx. Ya da fx dediğim şey bakın burada tam nereye geldiğini bilemiyorum ama 2 ile 6 arasında bir şeye geldiğini biliyorum. Ya da fx 2 ile 6 arasında bir şeydir. Şimdi bir daha yapacağım. Çünkü bir de şimdi fx'in 0 olduğu ya da fx'in 2 6 arasında olduğu x değerlerini bakın x'i bulana kadar devam etmem lazım. Kök demek x'i bul demek çünkü. Fx'in 0'a eşit olması y'nin 0'a eşit olması demek. Y'nin 0'a eşit olması fonksiyonun x eksenini kestiği yer demek. X eksenini nerede kesiyor bu fonksiyon? -1 ve 6 olmak üzere iki noktada kesiyor. 2 tane kök var. Devam edelim. 2 ile 6 arasında. Şimdi bakın cevabımın 2 ile 6 arası olduğu yer. 2 burada bir yerde. 6 burada bir yerde. Sen bu aralıktan bir tane çizgi çek. Hiç fark etmez. İster 6'ya yakın çek, ister 2'ye yakın çek. Fonksiyonu nerede kesiyorsun? 2 noktada kesiyorsun. Bak buradan da iki farklı x değeri geldi mi? O zaman şu işlemin de iki tane kökü var mıymış? Peki toplam kaç kök yaptı? 4 kök yaptı. Bana en çok 2 kökü olsun demişti. Eledim. Buraya bakıyorum şimdi. F'in içinde x eşit olmalıymış 15 bölü 2'ye. 15 bölü 2 yerine 7,5 yazsam bir şey olur mu? Olmaz bence. Şimdi yine aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Bu sefer de 7,5'a eşit olduğu yeri arıyoruz. Önce ne yapıyorsun? Bu senin görüntün y ekseninden 7,5'u bir buluyorsun. 7,5'tan bir yatay doğru çiziyorsun. Bak. Fonksiyon daha altta kaldı değil mi? Burada kesmem. Şurada sadece bir noktada keserim. Kestiğim noktada nereye gidiyor? 7 ile 8 arasında bir şeye gidiyor. O zaman bu noktaya da bir 7,5 noktası diyelim mi? Yani 7,5 cevabını veren şu içerideki fx ne olmalıymış? 7,5 gibi bir şeye gitmeliymiş. O zaman bir kez daha aynı şeyi yapıyorum. Cevabın 7,5 olduğu x değerini arıyorum şimdi. O da kimdir? 7,5 gibi bir değerdir. Bir tane değerdir çünkü bir noktada kestiğimizi söylemiştik. Buradan ne geldi? Bir tanecik kök geldi. En çok iki kökü vardır'ı sağlar mı? Evet, bunun bir tane kökü var, sağlar.
Son olarak C şıkkımız. Üçüncü şıkka bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Farklı bir renk kullanayım karışmasın. Hatta şöyle mavi kullanalım. F bileşke f eşittir eksi 3 olacak diyor. F içerisinde f içerisinde x'in sonucu eksi 3 olsun diyor. Eksi 3'ü buldun. Eksi 3'ten bir yatay doğru çizdin. X eksenini sadece bir noktada, şu iki noktasında kesiyoruz değil mi? O zaman içerinin 2'ye mi eşit olması lazım? Fx'in 2'ye eşit olduğu kaç durum var? Şimdi de ne yapıyorsun? Görüntüyü, yani ilk y ekseninden 2'yi buluyorsun. 2'den bir doğru çiziyorsun. Kaç noktada kesiyorum? 2 noktada kesiyorum. O zaman buradan kaç kök gelir? 2 tane x değeri, yani 2 tane kök gelir. En çok 2 kökü olsun demişti. O zaman bu da sağlar ve cevabım hangi şıklar oluyor arkadaşlar? 2 ve 3 şıkları oluyor.